Akdeniz mutfağının muhteşem bir mekanındayız ve onun muhteşem ürününü deneyeceğiz. Melemen. Örneğin yumurtaları doğal taşla kırıyorlar. Yumurtanın kabuğu da melemenin içinde. Neden?
E vitamini kabuğunda.
Ha. Ayrıca domatesler gördüğünüz gibi oldukça koyu renkte
Biz domatesleri güneşte çürüyesiye bekletiyoruz. Küflü peynir gibi düşün yani.
ve biberler.
Biberleri de bir hafta davar bakımda karamelize ediyoruz. Asitli bir tat versin diye.
Bu e, pişmemiş mi abi?
Pişirmiyoruz.
Neden?
Vitamini kaçar diyorum, anlamıyor mu?
Evet. Evet, e, sizler için şimdi bunu tadıyoruz. Gerçekten inanılmaz.